Alacağım olsun hayat senden. Bir nefesse çektiğim, yenilmediğim hiçbir savaşta yılmadan yıldızlara inat. Her çıkmazın sonunda bir kır bulunur elbet. İçinde bembeyaz papatyalarla cennet kokan, seviyor sevmiyor demeye gerek kalmadan ve yitik kalan aşklara inat. Giy hayalimdeki beyaz elbiseni. Ruhumun herhangi bir ütopyasında içinde kan olmayan, kırılmamış kanamayan, bir yanında bembeyaz papatyalardan örülü tacını tak başına. Bugün senin günün. Yakmaz burada güneş pamuk tenini, yanmış yanacağı kadar merhametin. Sana vaat edemem gerçek bir roman. Yazdığım tek hikayemsin sen, içinde hüzün olmayan. Hangi şair anlatabilmiş mutluluğu ve hangi kalem çizebilmiş resmini? Boynu bükük kalmış bir tulum. Duyulmamış, ötelenmiş ve ertelenmiş hep sözcükler. Masal olmuş. Anlat hadi durma. Herkes de bir yara bıraksın sonra. Baskın edip, vurgun edip talan ettiğin kaç yürek, kaç göz oldu, sel ettiğin, aşırdığın kaç günah. Gittiğin gurbette kuraklık mı var? Vicdanın mı rüyamda her gece dolanan? Akmış sel, ırmak olmuş, deniz olmuş dört bir yan. Tutsak kalmışız. Bir odada boynu bükük kalmış sözcükler. Şiir olmuş, destan olmuş, duyulmamış, çaresiz kalmış. Bir çocuğun annesinde durulması gibi uslanmamış, kanmamış, kandırılmış, masum kalmış. Yenilmiş viran olmuş ordular gibi hangi yalan avuttu seni? Hiçbir doğru teselli etmez seni. Ben can derim, gelir bir an aklıma, mahsur kalır tutuklanır sevdalar. Sıkışmış kalmışsın bir lokmacık koğuşunda. Ben şizofren bir deli. Şimdi hangi masala kahraman oldun sen? Her yol sana çıkar. Her suskunluk sende dillenir. İçimde yara sen. Canım yanıyor. Can dedin sen. Aşım, ekmeğim, suyum sen. Birazdan ılık bir rüzgar eser. Beni anlayabilsen, bir duyabilsen, seni anlatabilmek, seni ilmek ilmek, satır satır, santim santim anlatabilmek seni. Can dedin, canım gibi açtı mı kara bir melek cüzdanını? Çırılçıplak kaldın mı günahlarınla? Yetti mi korkular sana? Yetti mi yakmaya? Yanma, ateş olur serinletirim yanaklarını. Al tüm okşadığım çocukların burnundan akan tuzlu tebessümlerimi. Kabrine taç bıraktım papatyadan. Göm kendinle bir, senin olsun en güzel kabir. Günahlarım bana kalsın, cennetim senin olsun. Ben bilirim yanmasını.